Her şey Allah'ın meleklerine söylediği büyük bir haberle başlar. Ben yeryüzünde bir halife yaratacağım. Bu söz, kainatın düzenine dair bir dönüm noktasıdır. Melekler, Allah'ın bu kararına hem hayranlık hem de derin bir merakla yaklaşırlar. Onlar bu kararın ardındaki hikmeti tam olarak anlayamazlar ve şöyle derler. Ey Rabbimiz! Senin için yücelik ve övgüler söylerken, itaat ve ibadetten asla ayrılmazken, yeryüzünde fesat çıkaracak ve kan dökecek birini mi yaratacaksın? Allah'ın cevabı ise insanoğlunun yaratılışındaki hikmeti ve ilahi planın büyüklüğünü açıklar. Ben sizin bilmediklerinizi bilirim. Bu söz insan aklının sınırlarını aşan bir hikmet taşır. Allah'ın yaratma kudretiyle topraktan bir şekil oluşturulur. O şekil Adem'in bedenidir. Ancak bu sadece bir bedenden ibaret değildir. Allah Adem'e kendi ruhundan üfler. İşte bu üfleme insanoğlunun maddi varlığını ruhani bir boyutla birleştirir. Böylece Adem sadece fiziksel bir varlık değil, akıl, irade ve ruh sahibi bir insan olur. Bu sırada Allah Adem'e özel bir yetenek bahşeder. İsimleri öğrenme kabiliyeti. Allah Adem'e tüm varlıkların isimlerini öğretir. Melekler Adem'in bu bilgisini gördüklerinde Allah'ın planındaki büyüklüğü ve hikmeti daha iyi anlarlar. İşte bu olay insanın bilgi edinme ve öğrenme kapasitesinin onu diğer tüm varlıklardan ayıran en büyük özellik olduğunu gösterir. Allah, Adem'i üstün kılan özelliklerini meleklere gösterdikten sonra büyük bir emir verir. Adem'e secde edin. Bu emir, Allah'ın yaratma kudretine duyulan bir saygının ifadesiydi. Melekler itaatte asla tereddüt etmezler ve Adem'e secde ederler. Onlar Allah'ın emirlerine kayıtsız şartsız bağlıdır ve yaratılışın bu yeni mucizesini takdir ederler. Ancak o anda meleklerin arasında bir varlık bu emre itaatsizlik eder. İblis ateşten yaratıldığını ve toprağa secde etmenin kendi şanına yakışmadığını öne sürerek büyük bir kibirle şöyle der. Ben ondan üstünüm. Beni ateşten yarattın, onu ise topraktan.
İblisin bu sözleri kibir ve isyanın zirvesini temsil eder. Allah'ın huzurunda bu kadar büyük bir cüret göstermek, onun Allah'a olan kulluk bağını tamamen koparmasına neden olur. Bu isyanı sonucunda Allah ona şöyle buyurur. Çık buradan. Artık burası sana yasaktır. Sen alçaklardan biri oldun. Ancak İblis pes etmez. O kendini haklı görmekte ve bu haklılığını insanları saptırarak ispatlamaya çalışmak istemektedir. Allah'a şöyle bir meydan okuma yapar. Bana kıyamet gününe kadar süre ver. İnsanları doğru yoldan çıkaracağım. Onların çoğunu sana isyankar yapacağım. Allah onun bu isteğini kabul eder ama şu uyarıyı da yapar. Benim kullarım üzerinde senin hiçbir gücün olmayacaktır. Ancak sana uyanlar ziyana uğrayacaktır. Bu olay, insanoğlunun varoluş yolculuğundaki en büyük sınavın başlangıcıdır. İblis, insanın en büyük düşmanı olarak ilan edilmiştir. Onun amacı, insanoğlunu kibir, hırs, öfke ve sapkınlık gibi duygularla yoldan çıkarmaktır. Hazreti Adem, Allah'ın bahşettiği cennette yaşamaya başlar. Ancak yalnızdır. Allah, insanın yalnız olmayacağını bilir ve Adem'in kaburga kemiğinden Havva'yı yaratır. Havva, Adem'in eşi, dostu ve hayatındaki en büyük destekçisidir. Cennette her şey serbesttir. Ancak Allah bir uyarıda bulunur. Şu ağaca yaklaşmayın. Eğer yaklaşırsanız zalimlerden olursunuz. İblis, insanları saptırmak için harekete geçer. Adem ve Havva'ya yaklaşarak vesvese verir. Bu ağaç size melek olmayı ya da sonsuza kadar yaşamayı sağlayacak. Adem ve Havva, İblisin sözlerine kanar ve yasak ağacın meyvesinden yerler. O anda üzerlerindeki nurani giysiler kaybolur ve çıplak kalırlar. Büyük bir utançla cennet yapraklarıyla örtünmeye çalışırlar. Allah onlara seslenir. Ben size bu ağaca yaklaşmayın demedim mi? Şeytanın sizin apaçık bir düşmanınız olduğunu söylemedim mi? Bu sözler üzerine Adem ve Havva derin bir pişmanlıkla Allah'a yönelir. Ey Rabbimiz! Biz kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize merhamet etmezsen ziyana uğrayanlardan oluruz. Allah onların tövbesini kabul eder ancak onları cennetten çıkarır. Adem ve Havva artık yeryüzünde yaşayacak ve burada bir hayat süreceklerdir. Hazreti Adem ve Havva yasak ağacın meyvesinden yedikten sonra cennetten çıkarılır ve dünyaya gönderilir.
Bu, insanoğlunun yeryüzündeki büyük sınavının başlangıcıdır. Dünya cennetten farklıdır. Burada her şey çalışarak elde edilir, zorluklar ve mücadelelerle doludur. Ancak aynı zamanda bu, insanoğluna irade, sabır ve azim gibi değerleri öğrenme fırsatı sunar. Allah, Adem ve Havva'ya dünyaya iniş sırasında şu şekilde buyurur. Birbirinize düşman olarak inin. Artık yeryüzünde belirli bir süre yaşayıp orada rızıklanacaksınız. Bu emir sadece Adem ve Havva'ya değil, onların soyundan gelecek tüm insanlara bir mesajdır. Dünya hayatı bir imtihan yeridir. Burada insanlar doğru ile yanlışı seçmek, Allah'a kulluk etmek ve şeytanın vesvesesine karşı direnmekle yükümlüdür. Dünya başlangıçta soğuk, sert ve ıssız bir yer gibi görünür. Ancak Allah, Adem ve Havva'ya hayatta kalabilmeleri için rehberlik eder. Onlara çalışmayı, toprak işlemeyi, barınak inşa etmeyi ve doğanın nimetlerinden faydalanmayı öğretir. Bu bilgiler, insanlık tarihindeki ilk bilgiler olarak kaydedilir. Dünya üzerindeki ilk insan olmanın yanı sıra Hazreti Adem aynı zamanda ilk peygamberdir. Allah ona peygamberlik görevi verir ve bu görevle ona doğru yolu göstermesi için ilim ve hikmet bahşeder. Adem, Allah'ın emirlerini hem kendi hayatında uygular hem de soyundan gelenlere öğretir. Allah, insanoğlunun hayatını kolaylaştırmak ve onlara rehberlik etmek için peygamberler göndereceğini açıklar. Bu zincirin ilk halkası Hazreti Adem'dir. O, insanlara Allah'a kulluk etmeyi, iyiliği, adaleti ve sabrı öğretir. Dünyadaki yaşam Adem ve Havva için kolay değildir. Cennetin nimetleri artık geride kalmıştır. Artık emek vermek, çalışmak ve mücadele etmek zorundadırlar. İlk kez açlıkla, susuzlukla ve yorgunlukla tanışırlar. Yağmurlar altında ıslanır, güneşin yakıcı sıcağıyla karşılaşırlar. Ancak tüm bu zorluklara rağmen Allah'a olan bağlılıklarını kaybetmezler. Allah, Adem'e bu zorluklarla nasıl başa çıkacağını öğretir. Toprak nasıl ekilir? Su nasıl bulunur? Barınak nasıl inşa edilir? Bu bilgiler insanlık tarihinin temel taşlarını oluşturur. Adem, hayatın her alanında Allah'a olan şükrünü dile getirir ve çalışmanın, emek vermenin insanoğlunu yücelteceğini anlar. Hazreti Adem ve Havva'nın dünya üzerindeki ilk çocukları Habil ve Kabil'dir.
Bu iki kardeş insanlık tarihindeki ilk nesli temsil eder. Ancak onların hikayesi insanlığın ilk büyük sınavını ve trajedisini de barındırır. Habil, Allah'a bağlı, dürüst ve çalışkan bir insandır. Çobanlık yapar ve elindeki nimetleri Allah'ın rızasını kazanmak için kullanır. Kabil ise daha öfkeli, kıskanç ve bencildir. Bu özellikleri kardeşler arasında büyük bir çekişmeye yol açar. Allah her iki kardeşten de birer kurban sunmalarını ister. Habil en güzel koyununu kurban olarak sunar. Kabil ise ürünlerinden en kalitesizini seçer. Allah Habil'in kurbanını kabul eder ancak Kabil'inkini kabul etmez. Bu durum Kabil'in kıskançlık duygularını körükler ve onu kötülüğe sürükler. Kabil kıskançlıkla kardeşi Habil'i öldürür. Bu olay insanlık tarihindeki ilk cinayettir. Kabil kardeşinin ölümünden sonra büyük bir pişmanlık duyar ancak iş işten geçmiştir. Allah ona kardeşinin cesedini nasıl gömeceğini bir karga aracılığıyla öğretir. Bu trajedi, insanoğlunun nefsine yenik düşmesinin ve şeytana aldanmasının sonuçlarını gösterir. Aynı zamanda insanlık tarihine adaletin, sabrın ve Allah'a bağlılığın önemini hatırlatan bir ders olarak kazınır. Hazreti Adem uzun yıllar boyunca Allah'a kulluk eder ve soyuna rehberlik eder. Hayatı boyunca sabrı, çalışkanlığı ve Allah'a olan bağlılığıyla örnek olur. Allah'ın izniyle birçok bilgi ve beceri geliştirir. Bunları çocuklarına öğretir. Vefat ettiğinde insanoğluna ilim, ibadet ve ahlak dolu bir miras bırakmıştır. Adem'in hayatı, insanoğlunun yeryüzündeki sınavını anlaması için bir rehberdir. Onun hikayesi, Allah'a bağlılığın, sabrın ve tövbenin önemini vurgular. Hazreti Adem'in dünyadaki hayatı, insanoğluna şu üç büyük dersi öğretir. İman. Allah'a olan inanç ve güven, her türlü zorluğu aşmanın anahtarıdır. İrade. İnsan, nefsine ve şeytanın vesveselerine karşı güçlü bir iradeye sahip olmalıdır. Şükür. İnsanoğlu, sahip olduğu nimetlerin değerini bilmeli ve her durumda Allah'a şükretmelidir. Hazreti Adem'in hikayesi sadece bir başlangıç değil, insanlık tarihinin temel taşıdır. Onun yaşamı, herkesin hayatında bir rehber ve yol gösterici olarak kalacaktır. Hazreti Adem'in hikayesinden hepimizin alması gereken büyük dersler var. Eğer bu tarz içeriklere ilgi duyuyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın.
Kanalımızda her zaman bir ışık, bir ders bulacaksınız. Sizin fikirleriniz bizim için çok değerli. Aşağıdaki yorumlar bölümünde düşüncelerinizi paylaşabilir, önerilerinizi bizlere iletebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone ol, izlemeye devam et ve bizimle kal.